Efendim öncelikle bugün günlerden cuma değil mi efendim? Ha. Allah'ın katında olan bir dini bir gün. Şimdi hanımefendi oradan diyor ki ne, ben sana 100 lira getireceğim benim elimde diyor. Yani burada 6 kişiyi engelle diyor. Tamam mı? Ben o 100 euroyu olursa fantamı içerim. Olmazsa kalkıp da insanlara 100 euro için satmam. Demek ki sana geliyor. Gözüm yok. Ama sen onu bana şart koyamazsın. Böyle bir kural yok. Sen kimsin? Allah'ın yarattığı bir kulsun. Ben kimim? Ben de Allah'ın yarattığı bir kulum. Yani sen bir kere benim yediğim pirzolaları, kebapları çekemiyorsun. Kaldı ki 6 kişiyi engellettireceğim bana. Engellettireceksin. Senin sayende bana 100 euro gelecekmiş. O 100 euro sana gelsin. Engellemiyorum. Senin lafını da dinlemiyorum. Tamam? İşte senin böyle. O yüzden insanlar seni sevmiyor. Bana ne insanlardan? Seven sever. Sevmeyen sevmez. Ama çoğunlukla seni sevmiyorlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Yok Gülistan'ı, yok Fulya'yı, yok Melisa geldi burada madilik yaptı sana. Melisa'yı da ben sevmiyorum. Melisa'nın bak o yayını, o videoyu yayınlayacağım. Kendi ağzımla dedim. Melisa ne içtiğini ben çok iyi biliyorum diye. O zaman demek ki sen Melisa'ya gönderiyorsun. Bursa'da da Melisa alıyor. Adana koca vezir çocuğuyum ben. Tamam mı? O kadar bilgiliyim ki, o kadar zekiyim ki. Böyle bir, şöyle bir dinlerim. Böyle bir dinlerim. Kafamca toparlarım. Heh. Ha diyecek ki ne şimdi bak, hemen anında yayın açar. Der ki ne? Aa, 100 euro eğer Sibel Baysal'a gitseydi benim sayemde Sibel Baysal böyle konuşmazdı. Alakası yok.
Ama bunu unutmayın ha. Patican'ın gönderdiği kebap, tamam canım. Ha, onun gibi ardından yayın açacak. Açsın, beni hiç ilgilendirmiyor. Fulya mı? Fulya'yı seviyorum. Zeynep'ten nefret ediyorum. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Eğer şu an burada 11.000 kişi beni takipçim varsa, tamam mı? 11.000 kişinin emin olun Sibel Baysal'ı seviyorum deyip de sevmeyenler takip ediyordur. Bunu da söyleyeyim size. Tamam, Zeynep'in bana desteği oldu ama benim sayemde de senle Yasmin'e oldu. Onu niye konuşmuyorsun? Onu da konuşacaksın. Öyle her şey çekirdek de bitmiyor. Her şey Amerika'daki Roy Beyefendi ile bitmiyor. O zaman Roy sana göndersin. Nevaleyi kesmesin. Ben burada kendim koli alıyorum. Benim sevgilim var. O da Günnur. Günnur olmasa da sonuçta menajer kolisi alıyorum. Evime veya arabam var. Arabama binerim, giderim, çarka çıkarım. Ha çark ha evde koli almak. Benzer bir şey yani bu. Neymiş efendim, ben sana 100 euro gönderteceğim. 6 kişiyi engelli. Yok öyle bir şey. Yok. Melisa da iyi etti sana. Tamam. Melisa'nın açığı neyse orada durakladın ya. Melisa senin ağzına böyle flıktı ya. Ha, orada durakladın. Günü gelince yüksek takip izleyiciler olunca söyleyeceğim dedin ama durakladın orada. Cevap veremedin Melisa'ya. Ne olacak? Ha? Ben burada Melisa'yı da savunmuyorum. Tarafsız olarak konuşuyorum. O derin senin bir daha yayına geldiğinde zaten katılmam. Engellemem, Derin'i seviyorum. Derin'i engellemem ama katılmam yani. Bu kadar basit. Sen istiyorsun ki ne? Ben ağayım, ben paşayım. Her şey benim elimde. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Tamam? <coughs> Çünkü sen kıskançlık yapıyorsun. Sen hep bana diyorsun ki hep bana, hep bana. Nereden çıkarttım? Mıncomdan çıkartmıyorum ben bunu. Melisa sabaha karşı çarka çıkıyor, kirada oturuyor. Beni ilgilendirmez. Şöyle ilgilendirir. Çarka çıkıyor. Sen oturduğun yerde çekirdek çitliyorsun. Ve neymiş efendim, benim talimatım üzerine sana 100 euro gelecek, 6 kişiyi engelle. Engellemiyorum. Karına şeyini çok iyi biliyorum ben senin. Karın sancını. Neyi biliyor musun? Zümrüt hani Şükran'a gönderdi ya. Bana gönderdi, sana göndermedi. Patıcan bana ziyafet çekti. Kebap çeşitleri köpeğime varana kadar, tamam mı? Sana göndermediğinden dolayı böyle yapıyorsun. Ben burada Melisa'yı müdafaa etmiyorum. Melisa sana madilik yaparken niye sustun? Benim konuşacağım şeyler var dedin. Melisa da diyor ki ne orada? E tamam, konuş o zaman. Niye konuşmadın, susma hakkını kullandın? Mahkemede mi zannettin kendini? Hayırdır? Ne ayaksın diyeceğim. Sen 20 ayaksan ben 40 ayağım. Demek ki Melisa'nın kullandığı Piyez'in değişik naciyesini sen gönderiyorsun demek ki ona. Öyle diyorsun ya. Onu arşivledim ben o videoyu. Montajlarım. O kısmı da montajlarım, yayınlarım. Doğal hakkım. Sen niye bilir kişiyle görüşüyorsun, talimat veriyorsun? Bilir kişi kim? Roy kim? Feride kim? Çullanmışsın Zümrüt'ün üzerine. Susuyorum, susuyorum. Ondan sonra da böyle bilgileri topluyorum kafamca. Gerçekleri de burada açıklıyorum. Evet, diğer hesabım Gullüm yayını. Bu hesabımda resmi açıklamalarda gerçekler, dobralar konuşuyorum burada.
Eğer Feride de senin himayen altındaysa demek ki ondan bundan gelen şeylere nasıl Yasmin değişik piyiz alıkıyor yani naciler, ha yani demek ki sen gönderiyorsun o zaman ona. Ben de bunu söylerim buradan. Bana ne Melisa'dan, bana ne bu hanımefendiden. Kimsenin himayesi altında sadece Türkiye Cumhuriyeti yönetimim kimse onun himayesi altında. Recep Tayyip Erdoğan'a buradan sevgiler, saygılar. Ekabilinde olan bırak polis memurlarını, devriye bekçileri sayesinde biz evimize rahat oturuyoruz. Daha bütün bir şey dün müydü, evvelsi gün müydü? Polis memurlarımız kaza geçirdi. Bir kişi vefat etti. Bunları çık konu çekirdek çiğneyip de sinyale yatacağına, 6 tane köpek göstereceğine. Ben sana 100 euro göndertirim. Gelse ne olacak, gelmese ne olacak? Gelseydi vallahi billahi gene aynısını konuşurum. Kimse de beni yönetemez. Bir tek adalet mülkün temelidir. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. Ankara, bürokratlar şehri. Sen de şeyde yaşıyorsun, Kocaeli tarafında bir yerde. Ama Gebze ile işbirliğisin. Ya. O yüzden bunları geç, geç. Al kendine. Bugün zannedersem herhalde bu hanımefendi bir poşet çekirdek çitliyorsa herhalde bugün bu konuşmalarıma karşılık herhalde bir çuval alır. Bir çuval çekirdek alır, çitler. Tamam canım. Bye.